Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on üç Eylül Pazar günü, hafta sonundayız. Hafta sonunda ne yapıyorduk? Bizi e, takip edenler bilir. Hafta sonları orta ve uzun vadeli analizler yapmaya çalışıyoruz. Dolar, gümüş, altın başta olmak üzere borsayı da yapıyoruz. E, hafta içerisinde ise kısa vadede birkaç günü değerlendirecek şekilde e, her gün yapmaya çalıştığımız, hafta içinde yaptığımız analizler ise e, kısa vadeli, yani günlük ve beş saatlik durumu kapsıyordu. Şimdi bu videomuzda sizlerle beraber doları e, aylık bazda ve haftalık bazda, yani benim açımdan değerlendirdiğim e, orta vade ve uzun vadeyi değerlendireceğiz. Orta vade ne anlama geliyor? Benim açımdan haftalığa baktığımda üç dört haftayı e, değerlendirmiş olacağız diye düşünüyorum. Aylık bazda baktığımızda ise e, üç dört ayı, e, en azından iki üç ayı değerlendirmiş olacağız diye ben düşünüyorum. Şimdi analizimize hemen geçelim. Aylık bazdan başlayacağım. Aylık bazda şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Daha önceki e, uzun vade analizlerde de bunu paylaşmıştık. Bu ay içerisinde biz Eylül ayı içerisindeyiz. Bakın Ağustos ayında yeşil mum oldukça güçlü hareket ediyor. E, biz Eylül ayı içerisindeyiz şu an. E, yaklaşık on beş gün var ayın kapanışı ama e, bu şekilde devam edersek net bir şekilde e, uzun vadede yükselişin devam ettiğini söyleyebiliriz. Trend analizi e, yap, yap, yapıyoruz biliyorsunuz genel olarak. Trend analizi olarak değerlendirdiğimizde yükseliş hareketinin çok net bir şekilde devam ettiğini daha önceki videolarda da söyledim ama yeniden çizmekte herhalde fayda var. Hem görmeyenler için hem bilmeyenler için. Şöyle bir çanak formasyonun olduğundan bahsetmiştik. Sonrasında da bir kulp formasyonu gibi bir yapının oluştuğunu onu da gözlemlemiştik. Ya ikili tepe olacak ya fincan formasyonu olacak diye konuşmuştuk hatırlarsanız. Şimdi oralara çok fazla detayına girmeyeceğim. Burada ikili tepe mi olacak yoksa fincan kulp mu olacak diye konuşmuştuk. E, fincan kulp olma olasılığının daha yüksek olduğunu da daha önce anlatmıştık ve bakın gördüğünüz gibi fincan kulpu da yukarı doğru kırmış ve yukarı doğru hareket ediyoruz. Bizim düşüş görmemiz için uzun vadede size söyleyeyim yedi yirmi yedi altında kapanış yap, yapmadıkça yukarı doğru hareket devam eder arkadaşlar. Onu size söylemek istiyorum. Hatta yedi yirmi üç altına gelmedikçe dolar uzun vadede yükselişine devam eder. Nereden itibaren? beş yetmiş beşlerden başlayan e, uzun vadeli hareketine devam eder. Ve gördüğünüz gibi hatta biraz daha gözünüzde canlansın diye o yükseliş hareketinin formasyonunu size şöyle daha iyi bir şekilde göstermek istiyorum. E, onu da yine bir sarıya boyayalım. Bakın gördüğünüz gibi beş yetmişlerden başlayan yükseliş hareketi devam ediyor ve daha üst noktalarda neler var bunu e, yeniden analiz etmeye çalışacağız. Şimdi E, iki tane olay var arkadaşlar. Bir tanesini formasyon olarak değerlendirebiliriz hedefleri. E, bir tanesi Fibonacci olarak olabilir. E, daha önce yapmıştık bunları ama şimdi güncelleyeceğiz. Fibonacci olarak yaptığımız şey aslında öncekinin aynısı olacak diye düşünüyorum. E, bizim şöyle bir e, Trend temelli uzatma yaparsak e, yükselişin başladığı noktadan itibaren şuraya bir tepe atmıştık. Sonra bir düzeltmesi gelmişti. Bakın buralara. Sonra da e, yükseliş hareketi devam ediyor. Bu grafiğe göre baktığımda benim e, yedi kırk dokuzda bir direncimiz var. yedi kırk dokuzun aşılmasıyla beraber yedi altmış sekizler ve yedi doksan beşlere doğru e, ikinci hedefimizde, üçüncü hedefimiz pardon arkadaşlar. E, önce yedi kırk dokuz var. Sonra e, aslında yedi kırk dokuz saymamak lazım. Çünkü yedi kırk dokuzu geçtik ama üzerinde kapatamadık henüz. yedi kırk dokuz üzerinde kapatırsak yedi altmış sekiz ve yedi doksan beş olarak ilk iki hedefimizi size söylemek istiyorum. Peki bunun formasyon olarak bir anlamı var mı diye bakmak istiyorum. Bizim şuradan bir tane trendimiz vardı. Şu şekilde bir e, çok düz olmasa da bunu çektim ben. Şu fincan kulpun da e, dibi burası. E, fincanın dibi burası pardon. Burası da kulbun dibi, dibi burası yani. Şöyle şurası bizim kulbumuz. Kulbumuzun yüksekliği yaklaşık bu kadar. O yüksekliği ölçüp biz kırılımı da yaşadığımıza göre yedi yirmi yedilerde e, teorik olarak tabi her zaman olacak diye bir şey yok ama teorik olarak şu e, fincanın e, kulbunun yüksekliği kadar yukarı gitme potansiyeli olduğunu düşünüyorum ben. O yükseklik kadar, yani şu yükseklik kadar, kulbun yüksekliği kadar biz kırılma noktasını koyduğumuzda bakın gidebileceğimiz noktanın yedi doksanlar olabileceğini ben görüyorum. Fibonacci olarak da yedi doksan beşlerden e, geçiyoruz. Bunu da belki biraz daha hassas yapsak oralara yakınsarız diye ben düşünüyorum. Yani e, yedi doksanlar civarında bir hedef olabileceğini ben düşünüyorum. Burada da kritik noktalar yedi elli ve yedi altmış yedi ve yukarı doğru hareket devam ettiği için e, yaklaşık olarak bu ay yedi onlarda bir desteğimiz var. yedi sıfır sekiz diyelim biz ona. yedi sıfır sekizlerde bir desteğimiz var. yedi sıfır sekiz altına gelmedikçe e, en azından yedi yirmi beş altına gelmedikçe e, yedi sıfır sekiz demeyelim şimdi, orası uzak kalıyor arkadaşlar. Şöyle diyeyim ben size, bu ay için yedi yirmi beşten altına gelmezsek bizim hedefimiz yedi altmış yedi ve yedi doksan yedi, yedi doksan olarak söylemek istiyorum ve yükseliş hareketimiz net bir şekilde devam ediyor. Peki bu hareket böyle e, patır kütür mü gidecek? E, tabii öyle gitmeyecek arkadaşlar. Şöyle zigzag yaparak e, biraz düzeltme yapacak illaki, atıyorum yedi altmış sekizlere falan geldiğinde tekrar yedi elliye gelecek. Sonra tekrar e, yedi doksanlara gidecek. O şekilde düşünebilirsiniz. Aylık vadede e, fiyat grafiğinden benim gördüğüm o. Peki daha uzun vadede hangi hedefler olabilir? Şunu tekrardan çiziyorum. Bunu da tekrar kopyalayıp aşağı tutturduğumda çok önemli değil hassas olması bence. E, bu fincan yüksekliği kadar gitme potansiyelimizin olduğunu ben düşünüyorum. Eğer e, yedi doksanlara gelirsek o zaman fincan yüksekliği kadar üst tarafa gittiğimizde dokuz otuzlar arkadaşlar karşımıza çıkacak. E, tabii bunun e, daha uzun vadede gelmesini ben bekliyorum. O kadar kolay gelmeyebilir. Şimdi peki E, fiyat grafiğinden anladığımız bu e, indikatörler ne gösteriyor? İndikatörlere baktığımda bakın R S I aşırı alım bölgesinde ve sanki doksanlara seksenlere doğru bir hareket edecekmiş gibi gözüküyor. Yani önünde gidecek yer var, yolu var. Önünde öyle gözüküyor. Kısa vadeli ve uzun vadeli Sto R S I yukarı doğru gösteriyor. M A C D'ye bakın bir düzeltme yapmış, sanki yukarı doğru gidiyormuş gibi yani. yedi yirmi yedilerden e, yaklaşık nerelere düşmüştük? altı seksenlere düşmüştük. Oradan bir düzeltme yaptı. Sanki yoluna devam edecekmiş gibi gözüküyor. Yapı bunu gösteriyor. Uzun vadede e, doların önü e, maalesef ülkemiz adına çok iyimser bir tablo çizemeyeceğim. E, korkunç bir tablo gözüküyor. Hele de şu e, fincanın ana tabanını yukarı doğru katlamaya çalışırsa dokuzlu seviyelerin gelmesi işten bile olmayabilir. E, ben bunu düşünüyorum e, maalesef. Şimdi e, aylık bazda bir de şunu çizmek istiyorum. Şöyle bir trend olarak bunu koyduğumuzda, bunu da kopyalayıp buraya oturtturduğumuzda bakın burada bir oturma söz konusu var. E, şunu da buraya koyduğumuzda hatta bu da oturuyor. Yani e, şu kanal içerisinde hareket etmeye devam ediyoruz. Hatta kanalın öncesini de sizlerle beraber çizebiliriz. Kanalı da şöyle çizdiğimde bunu da alt, alt tabana kopyaladığımızda bakın o da burasıyla e, kabaca oturuyor. Bunu birazcık daha iyileştirebiliriz veya bunu tam tersi yukarı kopyalayabiliriz. Kopyaladığımızda da bu şekilde trendi tutmuş, tutturmuş oluyoruz. Bakın burada da e, düşüş trendi vardı. Orada da hafif de olsa o trend e, tutuyor. E, şunu da buraya top kopyaladığımızda gördüğünüz gibi şöyle bir kanal içerisinde hareket ediyormuşuz. Sonra yükselmişiz. Sonra daha da yükselmeye başlamışız. Sonra e, agresif hareketler şu noktada zaten e, aşırı e, bir anormal durum yaşandı. beş kırklardan yedi otuzlara anormal bir durum olmuştu Rahip Brunson zamanında. Sonrasında dengeye girmeye çalışmıştı. Bakın buralarda dengeye girdi ve bu kanal içerisinde artık normal hareketine devam ediyor. Bu kanal kanalın alt noktası arkadaşlar bakın artık altı seksenlerden altı yetmişlerden geçiyor. Yani bu saatten sonra bile geri dönse artık altı yetmişlerin altı mümkün değil gibi gözüküyor. Benim görüşüme göre artık anormal bir gelişme olması lazım ülkemiz adına ki altı yetmişlerin altı seksenlerin altına gelsin. Haftalık bazda yukarı doğru gidişat devam ediyor. Onu söylemek istiyorum. Lafı çok fazla uzatmadan. Haftalık baza geçtiğimizde ise burada da yükseliş hareketinin net bir şekilde devam ettiğini size söylemek istiyorum. Bakın bir düzeltme hareketi içerisine gelmiş, girmişti. yedi otuzlardan yaklaşık yedi on altılara kadar bir düşüş oldu ama bu bir düzeltme hareketi arkadaşlar. Haftalık bazda ben bir düşüş trendi göremiyorum.
Nerelerden başlayan? altı seksenlerden başlayan yükseliş hareketi devam ediyor. E, yedi otuzda, yani şöyle şunu demek istiyorum. E, altı seksenlerden yükseliş hareketi başladı. yedi otuz yedilere kadar gitti. yedi on sekizde düzeltmesini yaptı. Şimdi sonra ondan sonra döndü, yedi kırkı kırdı. yedi kırktan sonra yükseliş hareketine devam ediyor. Peki bunu biz e, Fibonacci olarak değerlendirirsek buradan buraya yükseliş, buradan düzeltmesi ve e, asıl yükselişine devam ediyor. Zigzag yaparak, yani yükseliş, düzeltmesi ve e, bunu da e, şimdi şu şekilde de e, asıl düzelt, yani asıl yönüne devam ediyor. Yani şöyle bir grafik var. E, bir, iki, üç olarak da siz bunu Elliott dalgaları da e, bilirsiniz, onları aranızda bilenler vardır. E, belki burada e, üçüncü dalga noktasındayız veya beşinci dalgada olabiliriz ama e, dalga açısından da e, düzeltmesini yaptı. Aşağı doğru bir trend yok arkadaşlar. Yukarı doğru baktığımda yedi kırk yedilerde ben haftalık bazda bir e, gördüğünüz gibi Fibonacci karşımıza çıkıyor. Bakın kapanış noktası neresi? yedi kırk yedi yirmi dört. Yani noktasına kadar o noktada bir e, direnç olduğunu görüyorum. Bakın yedi kırklarda bize bir direnç olmuştu. Bakın buradan dönmüştük. E, bu bir tesadüf değildir diye düşünüyorum. Onun üstünde de e, bizim asıl zorlanacağımız nokta yedi elli beşleri ben hep bekliyorum diye konuşmuştuk. yedi elli dörtlerde bir seviye var. E, onun üstüne çıkarsa yedi altmış üçler var. yedi yetmiş beşler sırasıyla bekliyor bizi. E, yedi kırk yedi geçersek haftaya arkadaşlar yedi elli beşlere doğru ben bir hareketin olacağını düşünüyorum. Peki indikatörler bize ne diyor? E, fiyat grafiği yükselişe devam diyor. E, indikatörler peki ne diyor? Onlar da devam diyor mu? Ona bakacağız yani. R S I tarafına baktığımda e, gördüğünüz gibi şöyle bir e, yükseliş kanalı içerisinde olduğumuzu görüyorum. E, tepe noktalarına yaklaşmış olabiliriz ama halen e, yolumuzun olduğunu, seksenli seviyelerinde üzerine çıkabileceğimizi görüyorum. E, kısa vadede e, bir düzeltme olabilir mi? Düzeltmenin de e, gelirse eğer yedi kırklara kadar olması normaldir. Ama onun altına gelirse bir düşüş e, kanalına girebiliriz. Ama şu an için yükseliş hareketi net bir şekilde devam ediyor. Uzun vadeli Sto R S I'ye baktığımda ise burada da düzeltmesini yapmış, tekrardan yukarı doğru gidiyormuş gibi gözüküyor. Sadece M A C D tarafında bir düzeltme içerisinde olduğumuzu, halen net bir şekilde yukarı dönemediğimizi haftalık bazda görüyorum. Bunun da ben yedi kırk yedi açısından yedi kırk yedi ve yedi elli psikolojik sınırı var orada. Oradan döndük zaten. yedi ellinin üzerine aşılmasıyla beraber hızla yedi elli beşler sonra da yedi altmışlara doğru bir hareketin olacağını düşünüyorum. Benim gördüğüm şu an için dolar hem haftalık bazda hem aylık bazda, yani orta vadede ve uzun vadede yükselişine devam ediyor. Karşısındaki dirençler büyük hedeflerden bir tanesi yedi doksanlar arkadaşlar. Ama arada da yedi elli beşlerde yedi altmışlarda dirençlerin olduğunu söyleyeyim. Yine haftaya hafta sonları analiz yapmaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.